Hepiniz hoş geldiniz. Ee, tanılama, değerlendirme süreci otizm spektrum bozukluğunda aslında taramayla başlayıp tanılamayla devam eden, daha sonra sınıflama ve işte sağlık kurulu raporlarıyla daha sonra da yönlendirmeyle devam etmesi gereken bir süreç aslında. Ama bizde tarama birazcık e, eksik kalan bir süreç maalesef. Taramanın amacı aslında e, otizm spektrum bozukluğuna ait herhangi bir risk faktörü olup olmadığını belirlemek e, bireyde ya da çocukta. Özellikle erken çocuklukta tarama e, iki düzeyde yapılıyor. Birinci düzey tarama doğan her çocuğun e, süreç içinde, yani büyürken taramasının devam etmesi. Tarama dediğimiz şey tabii otizm spektrum bozukluğunda nedenler belli olmadığı için, belli bir e, testimizde olmadığı için kağıt kalem ölçekleriyle yapıyor. Yani yine gözlemlerimize dayalı oluyor. E, bunlar ölçekler on beş maddeden oluşan, işte on beş yirmi maddeden kısa ölçekler. Yani taramanın amacı çok kısaca acaba belirti gösteriyor mu göstermiyor mu diye bakmak. iki üç maddesini gösterdiği zaman o devam ediyor süreç ve daha sonra tanılama sürecine geçiliyor. İkinci düzey tarama ise e, bireylerin herhangi bir belirti gösterdikten sonra taranmasına geçilmesi. Yani işte mesela göz kontağı kurmuyor ya da sosyal iletişimde sorunları var. O zaman tarama yapılıyor ve daha sonra yine tanılama sürecine geçiliyor. Türkiye'de kullanılan tarama araçlarımız bu kadar. Özellikle e, alttaki iki tanesi otizm spektrum bozukluğu için hazırlanmış tarama araçları. Diğerleri normal gelişimi e, takip eden araçlar ama tabii normal gelişimden bir farklılık gösterildiği zaman da yine e, bize bilgi veren araçlar. Tanılama süreci taramadan sonra psikiyatri uzmanları, psikologlar, nöroloji uzmanları, çocuk doktorları tarafından yapılıyor. Tabii bu ekip işi aslında, yani hani biri yapıyor, diğer, diğerleri de yardımcı oluyor. Dolayısıyla aile bu ekibin içinde, yani ailenin gözlemleri çok önemli. Çünkü çocuğun doğumdan itibaren takip eden, süreci bilen aile, dolayısıyla uzmanlara ailenin gözlemleri çok yardımcı oluyor. Tıbbi değerlendirme sürecinde neden tıbbi değerlendirme yapıyoruz? E, belirtilerin otizm spektrum bozukluğu olup olmadığını belirlemek için. Yani çünkü bazen e, bazı biyolojik veya nörolojik bozukluklar otizm spektrum bozukluğunun belirtilerini taklit edebiliyor. Ya da e, otizm spektrum bozukluğunda epilepsi gibi e, tıbbi biyolojik bozukluklar olabiliyor, nörolojik bozukluklar ve bunlar olduğu zaman nasıl bir süreç izlenecek buna karar verebilmek için tıbbi değerlendirmenin yapma, yapılması da önemli. Tanılama araçları yine e, kağıt kalem ölçekleri ama daha ayrıntılı kağıt kalem ölçekleri. Yani işte taramada on beş yirmi madde ise bunlar elli altmış maddeden oluşuyor. Daha ayrıntılı bir şekilde değerlendiriliyor ama onlar daha da az. Ve aynı zamanda hem tarama hem tanılama ölçeklerinde maalesef e, eğitimli personel yok. Yani bunları kullanacak eğitimli personelimiz de yeterli olmadığı için yine eksik kalıyor bu süreç. Sınıflama aşamasında D S M kullanılıyor. D S M'yi duyan var mı aramızda? Var birkaç kişi. E, D S M ruhsal bozuklukların tanısal ve istatistiksel el kitabı. E, D S M dört kullanılıyordu iki bin üç yıl, iki bin on üç yılına kadar. E, D S M beş kullanılmaya başlandı daha yeni. E, D S M beşte tanı ölçütleri, otizm spektrum bozukluğu dediğimiz şey otizm açılımı kapsamında bozukluk olarak adlandırılmış. Ve, e, biraz evvel Aysun hocamızın, e, belirtilerin, e, belirtilerden bahsetti. E, alanlar iki alanda toplanmış. D-, e, D S M dörtte üç alanda, D S M beşte iki alanda toplanmış belirtiler. Bunlardan bir tanesi toplumsal iletişim ve toplumsal etkileşimde eksiklikler. İkincisi sınırlı yineleyici davranış örüntüleri, ilgiler ya da etkinlikler olarak. Bu belirtilerin erken gelişim evresinde başlamış olması gerekiyor. Belirtilerin ne toplumsal, işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında klinik belirgin bozulmaya neden olması gerekiyor. Ve gelişimsel gecikme ile de daha iyi açıklanamaması gerekiyor. Tanı ölç-, ölçütlerinde ne gibi değişiklikler ya-, var? Yani D S M dörtte, dö-, e, D S M dörtten D S M beşe nasıl, neden geçtik? Şimdi daha önce Asperger bozukluğu, atipik otizm ve başka türlü adlandırılamayan yaygın gelişimsel bozukluk olarak tanılarımız vardı D S M dörtte. Ama artık hepsi otizm açılımı kapsamında bozukluk olarak tanımlanacak. Yani böyle bir ayrımımız yok artık. Avantajlarına bak-, bakacak olursak, D S M dörtte yaygın gelişimsel bozukluklar arasındaki farklılıkları ayırt etmedeki sorunları ortadan kaldırıyor. Yani biraz evvel bahsettiğim o atipik otizm, Asperger bozukluğu, özellikle hafif, e, derecedeki otizm spektrum bozukluğunda fa-, e, ayırt etmek zorlaşıyor. Bir uzmana gidiyor aile, işte atipik otizm diyor, di-, diğerine gidiyor Asperger diyor. Artık böyle bir sorun yok ortada. E, dolayısıyla hem ortak bir dilin oluşmasını sağlıyor hem de hafiften ağıra bir tanı koymayı kolaylaştırıyor D S M beş. Dezavantajı nedir? D S M dörde göre tanılanan bireyleri tanı ölçütlerinin dış-, ölçütlerinin dışında bırakması söz konusu olabileceğini gösteriyor araştırmalar. Yani biraz evvel bahsettiğim o atipik otizm, Asperger sendromu ve başka türlü adlandırılamayan yaygın gelişimsel bozukluğu, e, şimdiye kadar tanılanmış olan bireyler yine otizm açılımı kapsamında bozukluk olarak tanılanıyor. Ama bundan sonra tanılanabilecekler de bir sorun olabilir diyorlar. Yani onlar artık tanılanamayabilir ve dolayısıyla da hizmetlerden yararlanamayacaklar diyor araştırmalar. Diğer de-, değerlendirme alanlarımız aslında yine Aysun hocamızın, e, biraz evvel bahs-, bahsettiği özellikler, belirtiler, e, değerlendirme alanlarımız. İşte sosyal beceri alanı değerlendiriliyor. Dil ve konuşma ve iletişim becerileri, bilişsel gelişim, e, sözel olan ve sözel olmayan zeka tez-, testleriyle bilişsel gelişime, gelişime bakılıyor.
Eğitsel değerlendirme yapılıyor. Eğitsel değerlendirmede bireyin güçlü ve zayıf yanlarına bakılarak nasıl bir eğitim planı hazırlanacak, buna karar veriliyor. Daha sonra aile değerlendirilmesinin de yapılması gerek. Aile değerlendirilmesinin de sebebi ailenin stres durumu, kaygı durumu, yani bu zor bir durum olduğu için ne durumda, sosyoekonomik düzeyi nasıl, bireye gerekli eğitimi verebilecek mi, veremeyecek mi gibi durumlar değerlendiriliyor. Değerlendirmeler yapıldıktan sonra biliyorsunuz sağlık kurulu raporu alınması gerekiyor hizmetlerden yararlanabilmek için. Kurul raporunda engellilik oranı D S M dört ölçütlerine göre belirlenmiş, hala değişmedi. Asperger sendromu için ve atipik otizm için yüzde kırk, otistik bozukluk için ise yüzde seksen olarak belirlenmiş. Tabii bu aşamadan sonra raporla birlikte ailelerin yönlendirilmesi gerekiyor. Nereye yönlendirilecekler? Ee, eğer çocuk okul döneminden daha küçükse, yani okula gitmiyorsa ikamet edilen bölgenin bölgeye en yakın rehberlik araştırma merkezine, eğer okula gidiyorsa okulun bulunduğu, bağlı bulunduğu rehberlik araştırma merkezine yönlendiriliyorlar. Daha sonra rehberlik araştırma merkezinde eğitsel değerlendirme yapılıyor ve en az kısıtlayıcı ortama yerleştirilme kararı veriliyor. Bu sürecin tabii verimli geçebilmesi için gelişimin sürekli takip edilmesi lazım. Yani biraz evvel birinci düzey tarama dedim ya. Birinci düzey taramaların sık sık yapılması lazım. Bizde eksik ama bunu aileler zaten gözlemleriyle e, açığı kapatıyorlar. Dolayısıyla da normal gelişimin bilinmesi gerekiyor aslında. Çünkü normal gelişim bilinirse e, normal gelişimden farklılıklar belirlenebilir. Gecikme olduğu düşünüldüğünde ilgili kurumlara geç kalmadan başvurulması gerekiyor. Takıldı <laughs> lazer. Değerlendirmeler konusunda bilgi istenmeli ve sonuçlar dosyalanmalı. Çünkü biraz evvel de bahsettiğimiz gibi çok farklı uzmanlara gidiliyor. İşte her uzman farklı bir değerlendirme yapıyor ve dolayısıyla da bu değerlendirmeler elimizde olmazsa her seferinde sıfırdan başlamamız gerekiyor. Ama bir dosyalama olursa, yani elimizde bu değerlendirmeler olursa gittiğimiz uzman kalınan yerden devam eder. Bu bize hem zaman hem de aslında para kazandırabilir. Sakinlik ve sabır çok önemli uzmanlara yardımcı olurken. Aslında bu iki taraflı. Yani hem uzmanların sakin ve sabırlı olması gerekiyor, hem ailelerin sakin ve sabırlı olması gerekiyor. Tanı konulduktan sonra eğitsel değerlendirme için ilgili kurumlara hemen başvurulması gerekiyor zaman kaybetmeden erken müdahale için. Ve yasal hakların aileler tarafından öğrenilmesi gerekiyor ki çocukların haklarını korusunlar. Teşekkür ederim.